Merhabalar, benim adım Adem Berk. Ee, on Ocak'ta doğdum. Soyadım Keçioğlu. Şu anda dedemin pekmez yaptığını görüyoruz.
Dedemin pekmez yapışını görüyoruz. Evet. Doğru.
Biz şu anda köydeyiz ama biz aslında Denizli'de yaşıyoruz.
Ne oluyor bu Adem Bey şimdi? Üzümlerin bekmeze dönüşmesine şahitlik ediyoruz değil mi?
Evet.
İhtiyacı olan vatandaşlarımıza duyurulur. Pekmez verilir.
Evet. Arkadaşlar size bir sorum var. En çok peki en çok e, emin olamadım.
Fatma yardım istiyorum.
En çok hangi hayvanı seviyorsunuz? Ben bütün hayvanları seviyorum.
Yardım istiyorum.
Hayvanları seven abone olup like atsın.
Ben sırada tavşan seviyorum.
Sen yaş dedik ben yan, yanlarda.
Ben tavşan sevmeyi seviyorum.
Evet. Şu anda babaannem de şimdi yardım geldi.
Ben de tavşan
Kaç elini çek.
Tamam şimdi bu kale kardeşim.
Tamam oğlum tamam. Kardeşini de çek ya. Aferin sana.
Biraz kendisi biraz vızvızdır. Ama görünüşü daha çok tatlı. Uyuyacak kesinlikle uykusuz da.
Ay. Bak yerde girdim.
Bekmezse şu anda ne oluyor bilmiyorum. Pişti mi pişmedi mi haberim yok. Evet. Şu anda pekmez oluyor. Gördüğünüz gibi. Ee, pekmez nasıl oluyor diyorsanız üzümden yapıyor. Pişer. Ondan sonra pekmez oluyor. Ama biz o kadar çok üzüm topladık ki içeri bile giremedik.
yüzünden babam gitti.
Neyse benden bu kadardı. İlk videom çok az oldu. Ama diğer videolar çok iyi olacak.
Abi. Abi.
Çok güzel olacak. Hadi bay bay.
Abi.